Özlemciğim, misafirimizle ilgilenir misin lütfen?
Kahvaltıda istediğiniz özel bir şey var mıydı?
Yok yok, ben sadece bir kahve aldım.
Tamam, nasıl isterseniz.
Olaylar bayağı hızlı gelişmiş ha.
Sorun değil.
Bu olanlar kimsenin kulağına gitmezse sevinirim. Özellikle de Poyraz'ın.
Onu ne ilgilendiriyor ki?
Ne bileyim, zaten bu ara biraz gerginiz biliyorsun. Yalnız hatırladığım kadarıyla çok güzel bir geceydi.
Bence de.
Pardon. Alo.
Alo Sadrettin, ben İhsan.
Ne var lan? Bir bitmediniz be oğlum. Geberip gitmedi mi lan senin patronun?
Sadrettin bir dinle. Babam bize ait dosyaları aldı.
Ne olmuş?
Sen de onları evden alıp bize getireceksin.
<laughs> Allah Allah. Neden yapayım bunu?
Getirmezsen senin için kötü olur. Mesela Bahri çocuğun senden olmadığını öğrenebilir. Ona göre.
Ne diyorsun lan sen?
Adam tam da seni böyle alemlere hazırlarken hiç de hoş olmaz be usta. Hayır bir de konu gazetelere düşerse alemde itibar sıfır. Sen ayrı, baban ayrı biter.
Allah belanızı versin lan. Allah belanızı versin.
O dosyaları getireceksin. Yoksa yakarım seni.
Ne oldu?
Benim çok acil çıkmam lazım.
İhsan?
Şevket gel gel.
Ne oldu?
Şimdi Adil Bey'i kaybettik biliyorsun. Ama seninle işimiz bitmedi.
Ne istiyorsun?
Adil Bey'in çalıştığı organizasyon seninle de çalışmak istiyor.
Benim dosyalarım ne olacak peki?
Hepsini Bahri aldı.
Ne?
<laughs> Korkma, korkulacak bir durum yok. Sadrettin hepsini getirecek.
Ha, Saadettin'i de bağladınız demek ha?
Sayılır.
Bunun bebek var ya, bundan değilmiş. Karısıyla ikisi yemişler Bahri'yi. Bildiğimizi öğrenince tutuştu. Dosyaları getirecek anlayacağın.
Ne diyorsun ya?
Sonra da seninkileri vereceğiz. Bak unutma, beraberiz.
Tamam, tamam. Benden yana bir sıkıntı yok. Var mı başka bir şey?
Yok, bir okeyleşelim dedim sadece.
Olur. Tamam. İyi hadi eyvallah bana.
İhsan, ben ikili oynayan insanlara bayılıyorum. Bu şimdi bu bilgiyi Poyraz'a satarsa çok tatlı olur.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Sen ne diyorsun ya?
Aynen böyle dedi. Sadrettin'in çocuk başkasındanmış. Bahri'yi yiyormuş Sadrettin. Çalacak dosyaları. Adamlar da Bahri'yi bitirecekler.
<sighs> Tamam. Tamam ben hallederim. Kapat.
Ne olmuş Sadrettin'e?
Bir şey yok ya. Ayşegül benim acil çıkmam lazım, tamam.
Bir şey olmuş işte, ne olmuş?
Ya yok tamam, konuşuruz sonra, bir şey yok.
Poyraz.
Abinin çocuğu Hasan.
Ha.
Abinin değilmiş o çocuk. Hadi çıkalım.
Baba nereye gidiyorsunuz?
Oğlum bizim Ayşegül ablanla acil bir işimiz çıktı, tamam. Sen olmadı albay amcanlara falan gidersin, tamam.
Tamam gidin siz. Ben kendim başımın çaresine bakarım.
Hadi hemen çıkmamız lazım. Yetişemezsek adam herkesi yakacak, hadi.
Nasıl ya? Ne oldu, ben anlamadım bir şey.
Sadrettin! Sadrettin! Despina her şeyi öğrenmiş.
Songül şimdi olmaz, çık.
Anlamıyorsun, her şeyi öğrenmiş diyorum. Sadrettin!
Çık dışarı.
Dinlesene beni, her şeyi...
Alo.
Getiriyor musun dosyaları yoksa gazeteci arkadaşları arayayım?
Tamam, tamam getiriyorum. Bak bana ne yapıyorsan yap. Yeter ki babamı karıştırma.
Vallahi sen bilirsin.
Tamam, tamam getiriyorum. Kapat telefonu.
Babam öğrenirse kesin bu defa kalbi durur adamın.
Babana söylemeden halletmenin bir yolunu bulmamız lazım.
Nasıl olacak o iş? Bak buraya yazıyorum. Bu Songül'ün işleridir. Eminim.
Oğlum ne yapıyorsun? Çekilsene önümden.
Hiçbir yere gidemezsin.
Oğlum bak sana çekil diyorum.
Sadrettin, ne oluyor ya?
Sen karışma.
Nereye gittiğini biliyorum.
Sana ne lan, sana ne? Ayşegül ne yapıyorsun?
Ayşegül ne oluyor burada? Bunların ne işi var senin arabanda?
Bir arkadaşa gösterecektim baba.
Bu bir arkadaşın adı İhsan olmasın sakın.
Ne?
Dosyaları sahiplerine götürüyordu baba.
Poyraz sus, gebertirim seni.
Niye götürüyordun peki?
Anlat abi. Biliyoruz.
Neyi biliyorsunuz ya, neyi biliyorsunuz?
Poyraz, sen söyle. Biliyorum kötü bir şey çıkacak ama söyle.
Baba bunu bilmeye hakkınız var çünkü ucu size dokunuyor. Hasan Yağmur Sadrettin'in oğlu değil. Başka birinden.
Sadrettin'i bununla tehdit ettiler.